Of. Of. <laughs> Kaçma. Canlara bak. Hop. Hop. <laughs> Aa, çok iyi. Çıldırıyorum. <laughs> Patladı. Oğlum bu bayağı keyifli bir şeymiş lan, bu ne? Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Kel yayıncınız Hutemen burada. Videolara devam ediyoruz. Şimdi ne var? 1000 AP Zac yapacağız bakalım. Kendi özel rune build'imizde nasıl olacak? Bakalım güzel olacak mı? Mid'de oynuyoruz. Zebani Elo'dayız. Baktım bu Elo'da daha çok eğleniyorsunuz. Bana kalsa ben Diamond'cıyım arkadaş. Ben Diamond 4 Elo'yu daha çok seviyorum. O kapıyı zorlamayı seviyorum ama baktım Zebani Elo'da daha çok milletin hoşuna gidiyor. Biz de Zebani Elo'da bir inelim bakalım, chat met yapsınlar diye. Neyse maça geçelim. Maçta görüşmek üzere. Neyse. Şimdi mana kazanamıyorsak can yenilersin. Yenilesin tabii ki. Buna başlayalım. Şimdi bu build'i düşünelim hemen. Karadır mührümüz. C yapıp W max'leriz büyük ihtimalle. Oo, karşıda da Ignite Exhaust'lu kartuş var. Yok mu script çıkması? <laughs> Yok mu? Ama script'i aim'i dodge'larsa sıkıntı da büyük ihtimalle pırtlatırız. İlk Riven maçım. Yuh, adam 400 KT mi? Riven report. <laughs> Ya bu ne? Bayılıyorum şu an. Bu en güzel kısmı bu. Genelde yaşlar çok küçük oluyor. Çoğunlukla değil de genelde. Ya ortası yok. Ya böyle 40 40 falan oluyor yaşlar buralarda. 40 plus oluyor hatta. Ya da böyle 10 10 civarı oluyor. Haydi bakalım. Double açalım ya. Ben script kokusu almıyorum ya. Burunu ben burunsuz yapamam. O yüzden burunu girdim. Burun, bayılıyorum buruna. Normalde karasat daha iyi büyük ihtimalle. Şöyle yapayım da görürüz. 1000 AP yapmaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Lane'de biraz bir 3'e kadar dilenelim. 3'te all-in atar keseriz büyük ihtimalle. Önüne kapattık. Ama bak sen ha. Bir olsun, ben bunun manasını bitiririm. <laughs> Adam diyor oğlum bu kim lan diyor. Oo, direkt bas. Deminki maçı unutuyoruz. Yeni bir maç, yeni bir sabah. Daha da Zebani Elo'ya geçiş yaptık. Sizinle de oynamamız için yorumlarda ya da Discord'a gelin ya da yorumdan belirtin ya da Discord'dan yazın. Videoları beraber oynayabiliriz. Şu an top'taki arkadaşımız Yone, tanıyanınız vardır belki. Nicky Pex arkadaşımız. Dedi gel duo atalım dedim, neden olmasın. Bana zaten Zebani Elo lazım dedim. Sizle de duo atabiliriz. Zebani Elo'da dediğimiz 1000 AP Zac'i yapmaya çalışıyoruz. Hadi bakalım. <laughs> Chat çok iyi ya. Let bro, let cook bro. Bros. Ya yardıma gerek yok. Siz lane gidin. Oy. Adamın iki ölümsüzler 1907. Adam bronz. Adam bronz ama Zaraki dayının yapamadığını yapıyor ya. Adama bak ya.
Sıradaki dayı irezil irezil diyebiliriz. Ama tapta tüm doğuyu şişliyorlar. Aha oha bir de oğlum karşı jungle atacak. Atamadı tüh. Oğlum bir de şok olacak. Aa bana bir ikinci şok geliyor. Evet işte bu. Doğumuz hakkını veriyor. Güzel güzel. Ne? Mid'de ne var? Zac. Fizz var. Dur oğlum gözükme ya. Hiç işini bilmiyorsun Zac. Ben senin için temizleyecektim önünü. <laughs> Adama bak, adam counter jungle başlıyor. Adamın kuşlarından başlıyor. Kafayı yersin. W artı auto atak. Önünde çalıştırdık. 7 gold. Hareket ver. Bir tane daha aynısından. Oh. Bir tane daha. Oh. Gel gel bir tane daha. Oğlum bu ne lan, trade kaybetmiyor uçak. Ama bu bana niye auto atak atmıyor? Öldü adam. <laughs> Hala minyon alma peşinde. Aa nereye gidiyor lan? Belendi. Oy bizim Kayn'a bak. Şimdi o Kayn mı yoksa diyen var. P yazıyor hemen. <laughs> Güzel güzel. Adamların Poppy alması kötü oldu ya. Keşke Poppy banlasaydım, hiç aklıma gelmedi. Gerçi basamaz büyük ihtimal. Basamaması lazım. Base atmamıza gerek var mı? Bence yok. İki tane bunu almak istiyorum. Aklımda bir build var. Aynen base atmış gibi yapalım. Buradan sapanla uçalım adama. Görüşü de olmayacak. İleride ölsün. İpimiz var, durabiliriz ya. Normalde mantıklı değil de. Aha. Oy. Oy, ne diyorsun ya? Adam yerimizi dodge'da da helal olsun. Daha pasifimiz var, o yüzden rahatız. Demeyecek değil mi? Oy He-Man. Oy. <laughs> Oğlum bizim Duo Kayn çıktı bir anda. Ölümlüler 1907. Bak elin bronz elosunda oynuyorum. Rastgele gelen bronz adam dayının kaç katı iyi oynuyor ya. Kafayı yiyeceğim. Aklım bunu kabul edemiyor ya. Vallahi. Tamam ya base atam. Base atarken minyon atılabiliyorsa oyunun en kırık şeyi. Oyun bozuk. Ya da range'ine mi değilim? Büyük ihtimalle atılmıyor. Böyle maxlemeyi düşünüyorum. Zaten maxlemişim de yok. Ama çok farm var. Bu farmın içinde bana saldırmaz herhalde. Oğlum adam dodge atıyor lan. Bronz deyip geçme. TP atmak istiyorum. Umarım bekler. Bayağı iyi base'im var. Aramıyor'u bir dahaki base alırız ya. Bu bayağı OP. Lane'imize gelecek, o yüzden elim kayna yardım edelim. Burada Poppy de şimdi savaşacak. Niye tuşlara basmıyor Pantheon? Bir Q at, E at, W at adama. Oğlum last hit falan atıyor.
Benden çok nasıl vurabildi, helal olsun. Bana daldığında minyon uçuran atıp olacağım. Anladı, alt oldum, hemen kaçıyor oğlum, Allah Allah. Parma vurmaya gelirsen bir tane oto. Otoyu sıkıştırdık araya. Biraz fazla farm için ölürüm adamın motto. O yüzden sıkıntı yaşadı. Harbiden de öldü, helal olsun. Aa, iyi vuruyoruz lan. Bir tane Koreli base'i patlattık. İyi durumdayız. Kayn da iyi durumda. Aa, kovalayacağım ben. Kovala, farm kaybeder. Büyük ihtimalle beni keser. Allahu Ekber. Doğumu yalnız bırakmam. O sıçtıysa ben sıvarım. İşte doğuluk bunu gerektirir. EB yazıyor. Kıyamam. Yok. Your bad. 3Q aslında E verebiliriz ya biraz. Bence W'ye devam ya. Bir komple fullleyelim. Lane'in güzelliğine bak. <laughs> Adam öldü. <laughs> Abi çok bozuk ya bu çar. Adama bir tane full combo attım. %30 canı kaldı. Pot içiyor. O farm almaya gelecek ama. Oğlum E'ye basıyor lan, helal olsun valla. Yapmayayım mı? Buna şimdi full combo çekeceğim, şok olacak. Öldürür müyüz full combo'da? Bence öldürürüz. 10 saniye ya. Trade atalım. E gelsin, öldüreceğim bunu. 6 ya. Ultinin slow ile çıkamama ihtimalim yüksek. Bir dahaki wave. Aynen, bu wave zaten minyon uçuranım var. Bilmiyor bir de base'i. Hayatının hatasını yaptın. Buraya gibi yapalım. Attıralım. Yine attı. Sıra bende. Oğlum adama bak. Adam bizi manyak etti. Ulti atıp keserdim de. Böyle kesmek istemiyorum. Şimdi keseceğim, bekle. Atacaksın o base'i. Oğlum bu bronzlara ne oldu lan? Bronzlar gelişmiş, fena iyi. Adam bizi fena <laughs> fazla yolladı. Aa, base de atmış. Helal olsun. Yok zaten beni kesebilme ihtimali yok o yüzden. Bir trade atalım. Canı alamadık. Skill'in yok. Pıt. Orada bir tane aldığım can hayatı tuttu beni. Yarıma sövüyordum. Harbi bronza ayak uyduruyoruz ha. Sağlam bronz gameplay. Kim geliyor? Pantolon mu geliyor? Gelsin. Şimdi bu bitti. Direkt MJ yapabiliriz. Flash'ımız da geliyor. Bir tık abartı olabilir ama yapabiliyoruz mu? Şunu satıp yapabiliyoruz. Bence yapalım. Şimdiden stacklemeye başlayalım. Gölge Alev Rabadon yapalım.
Güzel. 18 gold geldi lan sadece W damage'ımla. 1 milyon aldım. Buraya range'ime girdiğinde yamulacak ya. Böyle. Ben de maske olduğu için canı girip alamıyorum. Biraz kötü. Buna Q deneyip minyona vurdurmak lazım şu şekil. Çok iyi denedik. Adam aşağı dojluyor. Bir dahakine %100 tuttururuz. Ya aşağı dojlayacak. Gelsinler abi. Bence maxlenir ya. İlk vuruş var. Patlatalım bunu. Ölmezsem keseceğim de. Ölürsem MJ oldu MJ'yi. Daha iyi oynardık burayı ya. Piklere bakmadık hiç. Brand'miş. Brand sıkıntı. Ben Caitlyn gelir falan diye düşündüm de. Yine sıkıntı. MJ'yi biraz sıfırladık. Halledilir. Sıkıntı yok. 6 kurtçuk almışız. Plate basalım. Sıktın ya. Bırak kanka. E'yi böyle asla saklarsak asla kesemez bizi. Gördüğümüz gibi basıp kaçırıyoruz. Adem kaos oldu ya midde. Hoşuna gitti oyun. Bizim boya bak. Yapma be. Lan ne de güzel combo attık ha. Canlara bak. Abi fena aram oluyor oyunu ya. Öyle bir sıkıntımız var. Aram olmasa oyun hayat güzel olacak da. Killeri çalalım, MJ var. Ultim yok, aşağı arkaya uçmayacak. Brand'i bir botta görelim artık da. Rahat rahat oynayalım. Görmüyoruz. Tam yine buralarda. Pantheon da kayıp. Ha, Brand'i gördük. Sadece Pantheon. Aa, vurulmuyor mu lan? Bence vurulması lazım. Yine. Bıktım. Of, MJ'im gitti ya. Bu tatsız. Bronzo'da gelişmiş diyebilir miyiz? Diyebiliriz. İtem alamamak çok kötü oldu. Bot satacağım galiba. Yaptığımı yapmayın. Ama aşağı doğru diyorum. Yine gidip yukarı atıyorum salak gibi. Of, bıktım sizden ya. Mid lane oynanmıyor ya. Bunda yok. Zort. Ne yapıyoruz? Yani bronzdaki adamları zorbalıyoruz. Bronzer'da sağ sol çaça çuça yapamıyoruz ya. Adam oynatmadılar bize. Bronzer'da video çektirtmediler. Halledeceğiz, halledeceğiz. Avans avans. Brand 7 kere mide geldi. Lux. Sen ne yapıyorsun bu sırada? Sağ sol koşalım. Caitlyn Brand'e biz çökelim bakalım. Adamların warding'i var ama.
Güzel. Bir mumdur. Bizim kayısıya girerlerse döner keseriz de. Base atıyor çık yapıp arkadan eğil atlayıp. Gördü bizi adam. Neyse biraz ileride oynasa kesecektim ikisini de. Okey. MJ yine mahvoldu bizim ama. Güzel para kasıyoruz. Rabadon bittiğinde tek atarız herkes. Bir TP'lik var mı şu? Öldük yine. MJ yine çöp oldu. Ah, sıkıntı. Adam fed oldu. Arkadaşlar bronz arkadaşlar, oynayamıyorsanız almayın. Lux niye oynuyorsunuz mesela, bak oynayamıyorum diyorsun. Hani support main'im değil diyorsun. Gidip ama Lux pick diyorsun, anladın mı? O kadar char var hani en kötü bu picklenir herhalde. Daha kötüsünü düşünemiyorum. Al basit Braum al ya, bu kapı gibi ya, ne bileyim. Brand oyna, aa bak basit de char. Çok da vuruyor. Zyra oyna. Zyra da çok güçlü. Kesti. Ama güzel level aldık. Az orman dönelim. Kayn bayağı fet. Kayn'ı yemedim keseriz herkes. Kutlama vakti. Alsam kesiyor. Adamlara güvenmedik. Burası maybet. Oğlum ne kadar güçlüymüş lan Kayn harbiden. Maşallah. Ben bir kaçayım buradan. Yapamadık. Adamı atsam daha iyiydi de. Doğarsak keserim ikisinde, ultim var da. İşte doğamıyoruz. Can olmadığı için. Zort. Tam bir de kaçıp duruyor ya. Oğlum 650 direkt yüzdesel vurduğum için %20 çok fazla bu. %20 bayağı fazla. %21 aşırı fazla bir hasar. Direkt yani çeyrek vuruyorum neredeyse. Güzel yem buldu aslında.
Allah Doğu güzel yem oldu. Güzel. Rabadon da bitti. Şimdi ne alalım? Bir tane hiçlik alalım. Büyük ihtimal şu an herkesi tekleriz ya. Banshee'den sonra hiçliğe gidelim. Çünkü MR'ları da yok zaten aynen. Banshee bizi öldürtmez bayağı bir. Bayağı iyi. 1000 AP az kaldı. MJ isteklense aslında 800'ü falan bulacağız. Tekleyemiyoruz ama. Fazla fed herkes. Beni bekleyin. Of. Kayn'a bak. Videoyu Kayn çekiyor arkadaşlar. <laughs> Hoppala. One shot'ı yedin. Güzel. MJ 10 oldu sonunda. Biraz koşarız en azından. Tam da top. Buna gelecekler. Arkadan da gelebilirler. O yüzden şöyle bekleyelim. Topuyla beraber. Hop şuna bir tek. Buradan nasıl kaçacağız bilmiyorum ama. Flash atarsa flashlarız. Bir alayım da seni keseyim mi? Kesemiyorum. Yardım edin. Güzel. Asist alacağız, iyi. Çok canı var ya. W'den turu vuruyorum da o kadar. Kesebiliyor olmam lazım da E'si bayağı OP çarın. Arkasına geçemedik. Güzel kaçtı. Kaldı hiçlik. 80 AP veriyor. O yüzden bunu alacağız. 200 AP'yiz. MJ'ye 16 yük. Gayet iyi. Ben ilerlerse TP'ye basacağım. Of şurada çok iyi. Brand giriyor. Geldik. Uhuhu, komboya bak ama öleceğiz. Takım çünkü uyuyor. Takım uyumasa orayı güzel kombolamıştık da neyse yine sıkıntı değil. MJ 12. Onun üstü her zaman okey. Hop 14 oldu. Gayet iyi. Yine AP'ye çok az kaldı. Nükleer Zac. İndiğim lane'e gelip farmımı çalıyor. Mid farm almak varken. Güzel. Lux da mid farmı alır şimdi support olarak. Gayet iyi. Bu elo'ya bayılıyoruz. Aynen öyle. Allah'tan tutturamıyor. Adam o kadar kötü ki. Bak gerçek bronz bu mesela, anladın mı? Bu gerçek bronz. Aga bronz dediğim böyle olmalı. <laughs> Farmı E kaçırıyor. <laughs> Bak mesela Kayn bronz değil. Oha 1007 vurdu oğlum W. Kucağımıza geliyor. MJ'im de var, onu istiyorum ya. E'sini atsın.
Dönüp keser ha Lux'ı. Atla. Adam biliyor kaka. <laughs> 750 öldü direkt. Of. Of. <laughs> İşte bu. Oğlum tek yiyor direkt. Oh, MC 25 oldu. 1007 AP ve daha bir item eksik. Potumuz da eksik. Oğlum bu damage ne ya? Al işte yüzdesel vurduğu için mesela minyonlara tek atamıyorsun. Ama gidip mesela buna minyon tarzı tek atarız. Kate buradan mid farmına gelebilir. <laughs> %99 vurduk full combo. Güzel. Şu mid farmını da alalım. Pot bitti. Ohohoho. Güzel güzel. Tamam. Şimdi geliyoruz. Vadiye bir inişimiz olacak. Dakikada 30 olmuş. Çok iyi. Bundan al, bundan al. Kaç AP'yiz? 1158 AP ile Zac geliyor. W %42 vuruyor. <laughs> Adamı 42.8, %43 vuruyor W. Hala orman dönüyoruz ama biz de böyle bir malız. Geliyorum. Ha? Oy. Of. <laughs> Pasifim var, ölmem de. O da olur. Banshee'yi aldık, ölmemeye başladık ya. Banshee direkt hayatımızı kurtardı. Bir de bakalım şimdi gizli gizli. Kaçma. <laughs> Canlara bak. Hop. Kim elledi? Bana yardım edin. Oha, bir W ile vurduğu hasara bak. <laughs> Aa, çok eğlenceli. Çılgınsın ben. Hop. Hop. <laughs> Aa, çok iyi. Çıldırıyorum. Oğlum bu bayağı keyifli bir şeymiş lan, bu ne? Daha alacak item yok, o sıkıntı. Ece'yi toplam kaç AP veriyor? Hemen hesaplayalım. 5 yetenek gücü. 5 kere 25 125. 20 daha 145. 5 yetenek gücü veriyor. Tamam, bu kadar item yok. Her şey doğru item o zaman. Flash'ımız yok. Öleceğiz büyük ihtimalle. Şimdi bir turda yine milleti patlatıp ölürüz. Flash bayağı önemli bu çara.
Sizce avımızı bekliyoruz. Avımız bulundu. <laughs> Patladı. <laughs> Of, çok eğlendim. Aha. Ne arıyorsun lan? Damage normal mi ya? Alsın ya. İyimişlik ya. <laughs> Oy. Ama çok deep. Deep'ler kazanamaz bu. Yani çok normalde kaybetmemiz lazımdı da. Aynı benden de fed anasını satayım. Komboyu denemek istiyorum ya. Öldür gitsin. Bom. 205. GG. Nükleer fiz şey. Değil lan bu çar. Zac. Roselo. 73K güzel. Gayet iyi. Nükleer Zac böyleydi arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.